Ahir zamanda diyor Peygamberimiz Mehdi devrinde Müslümanların imtihanı hurdaların içinden altın madenini çıkarmak gibidir. Bu işlemde altın dövülür, soyulur, iyice eritilir. İşte Allah müminleri bu şekilde arındırır ve birbirlerine tanıtır. Zorluklar içerisinde müminler birbirlerini tanırlar. Yani hurdaların içine karışmış altınlar var. Eritiliyor, altın ayrılıyor. Curuf da ayrılıyor. Bu işlemde altın dövülür, soyulur, iyice eritilir. Bak dövülür, soyulur, iyice eritilir. İşte Allah müminleri bu şekilde arındırır ve birbirlerine tanıtır. İmtihanın gayesi ne? Tanınmak değil mi? Bak birbirlerine tanıtır diyor. Ahir Zaman Alametleri kitabı Seyyid Rami El Rıfai 50. sayfa.